Merhaba arkadaşlar. Size arkadaşım Ferdi'den bahsetmek istiyorum. Ferdi bilim adamı olmak istiyor. Çalışmalara şimdiden başladı. Kafası çok iyi çalışıyor. Küçük bir bilim köşesi yapmış kendisine. Burada bilimsel formülleri kullanarak icatlar yapmaya çalışıyor. Geçen gün bir füze yapmıştı. Yaptığı füze onu kovaladı, çok komikti. Bazen de küçük patlamalar oluyor. Galiba formülleri karıştırıyor. Eli yüzü kapkara. O halini gördükçe çok eğleniyorum. Ama çok ilginç bir şey var. Ne biliyor musunuz? O hiç bıkmıyor. Denemeye devam ediyor. Ara sıra onun yanına gidip yardım ediyorum. Ona fıstık, fındık, bazen de acıkmıştır diye köfte ekmek götürüyorum. Ha, ben kim miyim? Kendimi tanıtmayı unuttum. Affedersiniz. Benim adım... Evet, siz de tekrar eder misiniz? Öğrenemediniz mi? Tamam. İçinde benim olan kelimeler söyleyeyim de beni daha iyi tanıyın. Hazır mısınız? O halde başlıyorum. Fener, fırın, şoför, fare, zürafa, eşofman. Evet arkadaşlar, şimdi oldu galiba. Evet, benim adım F. Sizler de içinde F harfi olan kelimeler bulup söylemeyi ihmal etmeyin. Neyse, benim arkadaşıma gitmem lazım. Olamaz. Bu ses de neydi? Ferdi, yine neyi patlattın? Ferdi fırlatma mekanizması üzerinde çalışıyor. Sanırım bir sorun çıktı. Ferdi, iyi misin? Şükür iyisin. Beni korkutmaktan vazgeçmelisin. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.